Evet arkadaşlar, ben asansör çekeceğim. Bakın asansör. Şöyle. Şöyle bir asansör. Bakın görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu B'ye inmiyor tam. 4'e çıkıyor asansör.
Kaçıncı çıkacaksın?
Ben 1'e çıkacağım. Tamam. Şu an biri çağırdı galiba B'den ya da ben B'ye ineyim. Arkadaşlar bu yeni mouse. Bakın. Şimdi diğeri de var, onu da göstereceğim size. Şuradakine bineceğiz ya da şurada bir tane de var arkadaşlar, görüyorsunuz. Şurada yarası asansörmüş. 4 kişilik. Şurada yarası asansör. Yarası asansör olmuş. Eskiden başka bir asansördü. TS logosu var asansörde. 4 kişilik bu. Bu da 4 kişilik. Ama bu 5 kişilik galiba. Bu arkadaşlar bodrum katı kayıt almıyor. O yüzden öyle bastık. Bakın bunun camı başka. Aynısı. Bazı katların camı başka arkadaşlar. Şu an Sönmez iş yerindeyiz. Sönmez iş hanı. Sönmez iş hanı yani BKM'nin yanındaki, yani BKM Kırtasiye. Bakın şuradan görünüyor tam. Geldi. Geldi bu asansör. Bakın buraya asansör geldi. Bakın görüyorsunuz. Bununla bire çıkalım. Oradan da ben zemine çıkayım bari. Biri kayıt almadı arkadaşlar. Bakın burada B yazıyor. Oo. Oo. Sıfıra çıktık arkadaşlar. Öyle hemen de duruyor arkadaşlar. Diğerini çekmedik ama. Bunu da şöyle çektik. Bakın bu da sarı etiketli. Bu mavi etiketli. Bu sarı etiketli. Bakın burada bir tane daha var. Bakın şu iyi basılmıyor. Aslında bu buton çalışıyor da bununki daha iyi çalışıyor. Bakın basıyorum. Uy. Işığı sıkıntılı galiba. Işığı sıkıntılı galiba arkadaşlar. Çünkü şöyle -3 de var. Ben -1 ineceğim. Görüyorsunuz. Şu an 0 kattayız, yani zemin kat. Şurada tuşlar var. Şurada katlar.
Bakın şurada fotosel vardır diyor. Bu 8 kişilik. Bakın şurada görünüyor. Şurada her yerde görünüyor. Görüyorsunuz. Evet, şimdi sokağa çıkalım. Şuraları da kapatalım. Şurada kapı kapanıyor. Bakın şurada sarı etiketli.
Aynı yere gelip çıkıyorsun tekrar.
Yani ben zemin kata çıkıyorum.
Hmm.
Ha. Arkadaşlar şöyle yapacağım butonunu. Şu butonu başka zaman yapalım. Bugünkü videoda bu kadar. Seviyorum. Bay bay.